Yeni bir videodan hepinize günaydınlar arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni de soracak olursanız şükürler olsun, iyi diyelim, iyi olalım. Ee, saçlara alışmaya çalışıyorum. Hatta e, bugün çarşıya çıkarsam şöyle iki üç tane de toka alayım. Çünkü toplanmıyor. Maşallah. E, makasına sağlık. <laughs> Aslında kesimi güzel. Ellerine sağlık parantez içinde. Herhalde ben yanlış anlattım diye düşünüyorum. Aslında ben düz kesim olsun dedim. Hani modelini falan gösterdim. Eski saç modelimi. Bayağı kat vermiş. Şuralar falan bayağı katlı. Ama çok rahat. Yani kısa saç her zaman en rahat saç modeli. Saç modelimi de beğenmişsiniz. Teşekkür ediyorum sizlere. Sabah kahvaltımı yaptım. Sizlere çekmedim o an. Bir koşturmaca vardı evde. Orayı topla, burayı topla derken, çünkü kahvaltıya kadar geç bir saat olduğu için etrafı toparlıyorum. Bugün aralıklı orucum. Yanılmıyorsam sekizinci gündeyiz. Aslında dediğim gibi günleri saymak istemiyorum ama sanki böyle daha bir motive oluyormuşum gibi geldi bana. Sema ile konuştuk, arkadaşım, kahvaltıya gitmiştim. Aysun dedi, e, ben dedi hani bu aralıklı oruçtan bahsettim. E, diyetisyenime bana önermedi çünkü şeker hastası, hastası olduğum için. E, buradan şunu da söyleyeyim, parantez içinde e, her diyet, her böyle denenen hani detokslar olsun, işte hani bu tarz şeyler herkesin bünyesine iyi gelmeyebilir. Hani bu konuda mutlaka bilir kişilerle de görüşün. Buradan da kimseyi de yanlış yönlendirmeyin. Bana bir şey yapmadı. Bugün aslında çok fazla bir işim yok. Sadece evlerin işlerini bitirdim. İşte süpürdüm, toz aldım. Şimdi en son bir lavaboları yıkayacağım. Lavaboları yıkadıktan sonra mutfağa geçip yemek hazırlığına başlayayım bir taraftan. Çünkü yine dışarı çıkayım. Havalar da böyle güzelken, gerçi bugün biraz böyle puslu bir hava var. Güzelken de dışarıda e, böyle gezerek değerlendirmek en güzeli. Aslında benim normal standart yürüyüş yapmam lazım. E, en azından şöyle bir günlük on bin adım atmam gerekiyor. <laughs> Pelin sürekli bana Aysun spor yap, Aysun spor yap. Dur dedim Pelin, dur, ona da sıra gelecek. Şimdi kızlar ben e, hemen lavabolarımı yıkayayım. Oradan da mutfağımıza geçelim. Muffin yapmaya başlayalım. Bir taraftan da yemekleri böyle hızlıca halledelim. Dışarı çıkarız. Görüşürüz.
Hadi bismillah yapmaya başlayalım. üç tane yumurtamı çırpma kabıma kırdım. Bir su bardağı toz şeker. Şimdi iyice böyle kremsi, köpük bir kıvam alana kadar mikserimle çırpıyorum. Bakın aynen böyle, şöyle yakına geleyim. Böyle kremsi bir kıvam olana kadar çırptım. Şimdi sırasıyla malzemelerimizi de ekleyeceğiz. Bir su bardağı süt. Şimdi hemen bu döktüğüm bardağın içine de sıvı yağını da doldurayım. Şöyle bir iki fızlatalım. Keki böyle fazla bekletmeyeyim. Aslında damla çikolata da koyabilirim içine ama çikolata doğrayacağım. Heh, vanilya kabartma tozunu da buraya alayım. Geçen gün Mustafa'yı markete yolladım. Kakao evde yok diye <laughs> meğersem varmış. Şu iki su ama iki yemek kaşığı birazcık böyle dolu dolu kattım. Azıcık da. İki buçuk su bardağı un aslında, fakat ben yarımını ayırdım. Şimdi kıvamına bakayım. Yeterli gelirse katmam, yetersiz gelirse katarım. Şu mikserde en sevdiğim şey sıçratmıyor hiçbir şekilde. Şimdi ben katacağım arkadaşlar yarım su bardağını daha. Klasik su bardağı ölçüm yine aynı.
Neler olacak? Ah bu gözlerim neler olacak?
Ocağı silmiştim ama <laughs> tekrardan ay var ya battı her taraf. Neyse artık yemekleri yaptıktan sonra yine sileriz. Biraz da böyle biber salçası. Şöyle tencereye de vurmak istemiyorum. Önce etleri kavurdum. Sonra soğanları kattım. Onlarla da birazcık kavurduktan sonra salçası. Biraz da salça kavrulsun. Suyu da bir taraftan da ısıtıyorum. Ay nasıl sıcak pişmiş bunlar. Deminden kürdanla da kontrol ettim. Ay maşallah bu sefer tam böyle istediğim gibi olmuş kızlar. Bu da aynı şekilde. Fasulyeyi de dökeyim. Hemen pilavı da yapacağım peşine. Bu su yeterli. Az gelirse eklerim. Şimdi baharatını tuz, karabiber, bir de pul biber. Kapağını da örteyim. Bu da pişsin. Şöyle hemen arka tarafı alayım hatta. Orası kırıldı. Aslında sıcak. Acele etmemem lazım. Ama işte tez canlıyım. Şu tez canlı olmam. Ay bakar mısınız? Minik kekler. Bir porsiyonluk. Böyle de çevirebilirsiniz. Böyle de, ama ben böyle yapacağım. Hemen bunların kablarını da yıkayayım.
Bunlar da var ya, acayip mercimek köftesi çok güzel oluyor. Ay var ya. <laughs> Çok tatlı oldu bunlar. Çok tatlı. Ay, yerim bunları. <laughs> Ama yemiyorum. <laughs> Hmm. Yanına var ya bir de çay. Harika. Dikkatli oluyorum. Tabii birazcık ılınsa iyi olurdu. Hop, hadi bakalım. Sağdan soldan oynattığınız zaman hop diye çıkıyor. <laughs> Çok tatlı oldu. Nasıl da seviyorum. <laughs> O yavrularım benim <laughs> dermişim. Neyse kızlar, Instagram'a çekeyim şimdi. Bir doku testi yapalım. Öyle değil mi? Valla ellerim falan da hep çikolata oldu. Şöyle biraz tripodumu da geri alayım ama. Hı, tamam. Birazcık böyle iki üç tane kek paramparça oluyor ama Mustafa onları hallediyor. Şöyle yandan azıcık çatal işi yapayım, daha rahat çıkartayım. Şöyle göstereyim kızlar. Işık da size iyice. Hemen şu kağıdını çıkartalım. Yememek için kendimi zor tutuyorum aramızda. Ama yemeyeceğim. Şu yumuşaklığa bakar mısınız? Şimdi şöyle ortadan ikiye bölelim. Hemen mutfağa gidin yapın bence. Çocuklarınıza, kendinize. Kilo problemi olmayanlar çok şanslısınız. Tabii ki arada sırada ben de yiyeceğim ama şu an değil. Şöyle içini göstereyim. Şöyle iyice yakından size. Enfes. Bol çikolata içinde var ya, böyle buram buram zaten çikolata kokuyor. Aynen böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun. Şimdi pilavımı yapayım ama önce şuraları bir toplayayım. Yemeklerimi hazırladım. Sadece mercimekli bulgur pilavı yaptım. Normalde sadece bulgurlu yapacaktım. Dedim dur mercimek de katayım. Güzel oluyor. Bol soğan doğradım. Bayağı da birazcık böyle acısını fazla kattım. Kızlar şimdi kaynadı. Yarıma da aldım altını. Ben dışarıdayken dakika <laughs> verdim Mustafa'ya. Hani dakika derken hani suyunu çektiği zaman kapatırsın dedim. Şimdi bu enfes kuru fasulyeyi sizinle paylaşayım. Zehra'dan aldım. Düdüklüye hiç gerek yok. Zaten gördünüz. E, tencerede yaptım. E, sabah da şöyle bir suda bir iki taşım kaynattım. Bu kadar. O kadar güzel olmuş ki.
Şöyle bir göstereceğim şimdi size. Böyle pamuk gibi olmuş. Kıvamı falan da, suyunun kıvamı gayet güzel. Kızlar enfes olmuş. Aynı şekilde pilavımı da göstereyim. Dumanı üstünde. Hemen dışarı çıkayım da şöyle birazcık dolaşayım. Az bir şey yürüyüş yapayım. Belki bir şey gözüme <laughs> çarpar, alırım. Şöyle kızlar. Gayet yakından da göstereyim. Güzel olmuş. Düzelteyim üstünü. Şimdi Aysun hazırlansın. Dışarı çıksın. Ha, et de hazır. Şunu açabilecek miyim? Yalnız bunun dikleme işlemini ben elimi sürmüyorum. <laughs> Eşim yapsın. Kemik suyunu da güzelce dondurucuya atarım. Öyle yaparız. Işıktan dolayı pembe gözüküyor arkadaşlar. Aynen böyle bu da. Mustafa da bayılıyor. Özellikle o iliğini var ya, yer. Çocuk çoğu şeyi yemez ama onun iliğini yiyor. Maşallah diyelim. Neyse kızlar, ben çıkar. Ha, tamam. Hatta şöyle yarım yapayım, ne olur ne olmaz. Zaten sık sık da Mustafa'yı arıyorum böyle durumlarda. Ocağımı da sildim. Buraları da toparladım. Geldiğim gibi direkt masaya otururuz. Arkadaşlar şu runner altmış T L'ye düşüyor. Fakat şöyle göstereyim size. Desenli işte. Desenli olduğu için ne yapayım? Çok da fazla böyle desen sevmiyorum runner'da ama rengi falan da çok güzel. Madame Coco'dayım şimdi. Daha böyle az desen olsaydı alırdım. Madame Coco da bayağı kalabalık. Bir alana bir bedava kampanyası olduğu için daha böyle karlı oluyor alışverişlerde. Yine akşam yaptık kızlar.
Kızlar ben dışarıdayken kargo gelmiş. Size söylemiştim ben e, deterjan sipariş verdiğimi. Kullandığım pembenin mavisini de sipariş ettim. Aynen böyle klonetim geldi. Bir de arkadaşıma da aldım. Tam üç tane ürün elime bugün ulaştı. Vallahi şu özellikle şunu çok merak ediyorum. Ağır kirler için tuvalet temizleyicisi. Ya zaten bunu var ya çoğu kişi öve öve bitiremiyor. Şu ikisi de çok hafif bir kokusu var. Yani porçöz gibi değil. Elimi sürüyorum temizlerken ama aslında sürmemem lazım. Ama porçöz yakıyor. Bunda herhangi bir şekilde yakma yapmıyor. Ama yine de eldiven kullanmakta yarar var. Vallahi insan elleri de mahvoluyor. Aynen böyle klozetlerin bu iç kısımları var ya. Oraya böyle sıkın. Beklesin. Küvette aynı şekilde camına. Çok fazla böyle bir hani ovalamanıza gerek, gerek yok. Şöyle üstünden geçin, durulayın. Pırıl pırıl oluyor. Pimapen, e, yerdeki fayanslarınızın araları olsun. Ya evinizde her yerde kullanabiliyorsunuz. Aynen böyle ben mutfakta da evinin şu kenar kısımlarını da kullanıyorum. Almak isterseniz de sizler için link bırakacağım. Vallahi almak isterseniz diyorum ama bu ürüne e, her zaman diyorum. Instagram'da da aynı şekilde şans verin. Mutlaka şu özellikle şu ikisini alın. Şu yoğun kireçler için bu da aynı şekilde klozeti de olsun, banyodaki camlarınız olsun, o camlarda oluşan kireç lekelerini olsun pırıl pırıl yapıyor. Mikail çok acıkmış. <laughs> Eli ayağı titriyor. Şimdi kızlar masayı kuralım.
Akşam yemeğimi de size göstereyim. Böyle bir kepçeden birazcık fazla kuru fasulye koydum. dört yemek kaşığı da bulgur pilavı, ayranım, turşu falan yemiyorum. Biraz da böyle soğan yerim. Eşim de etleri böyle didikledi. Yarın da onları veya akşam gece yatarken de bu pet bardaklar var ya, onları koyup dondurucuya atarım artık, yemeklerde kullanırım. Yemeğimiz de böyle. Şimdi bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz. Günün yorgunluğuna en iyi çay geliyor. Hem de en iyi, ama boş çay pek iyi <laughs> gelmiyor. Eşime de vallahi hiç söylemedim ceviz kırar mısın diye. Bir baktım örtü almış, cevizi almış, kırıyor içeride. Ben de süzgeç arıyorum şimdi. Çayları dolduralım. Bir de şey istedi benden. Boş bir kap. Onu da şöyle koyayım, giderken götüreyim. Şöyle güzel bir keyif çayı içelim. Bir de e, süzgeç neden takmadığımı soruyorsunuz. <laughs> Zaten çoğu kişi bilir beni. üç dört kere aldım. Fakat ben takamadım. Hep kırdım takarken. Kayınvalidem bu konuda çok iyi. Fakat ona da onu söylemeyi unuttum. Hani bana göster diyecektim nasıl yapıyorsun diye. O yüzden süzgeç kullanıyorum. Yoksa evde aslında o kırdıklarımı da atmadım. Duruyor.
Böyle kızlar, yeni aldığım Özdilek'ten çay bardaklarımızda, daha doğrusu çay fincanları diyeyim ben size. Bunları da bir siftahsını yapalım. Şu iki tane keki eşime koydum. Ama o bir tanesini yer anca. Hadi bakalım şimdi içeri geçelim. Şunu da alayım. Güzel bir çay keyfi yapalım. Kurutma makinesi çalışıyor. Benim işim hiç biter mi? Hayatta bitmez. Bu akşam Kırmızı Oda yok. Bir de neydi Mikail? Aziz değil mi? Aziz de yok ama Barbaros var. Ben de onu seyretmiyorum. Vallahi elimden düşecek. Çabuk al. Hah. Kolay gelsin sana da.
İki makine çamaşırı katladım. Şimdi sepette, çamaşır sepetimde Mustafa'nın odasına gidip yerleştirmem lazım ama çocuk uyudu. Rahatsız etmek istemem. Sabah dershaneye gittiği zaman onun odasının hem çarşaflarını değiştireceğim. İki günde bir değiştiriyorum. Hem de dolabını falan bir düzenleyeyim. <laughs> Aşırı dağınık, böyle bir şey alırken hop diye böyle alttaki penyeyi çekiyor. Onu oraya koyuyor, bunu buraya koyuyor. Onun gardırobası böyle savaş alanı gibi oluyor. Onları hallederim. Vallahi kızlar böyle yoruldum. Ama şu an videomu kapattıktan sonra e, hani en son ayarlarını falan yaptıktan sonra eğer uykum gelmezse şöyle güzel bir film izlemeyi düşünüyorum. Böyle hem de böyle kafam dinlensin. E, film izlemeyi çok seviyorum. Özellikle yabancı film izlemeye bayılıyorum ve altyazılı. Genelde böyle hani bu tarz filmler izlediğimizde ben genelde alt yazılı, alt yazılı izlemeyi tercih ediyorum. Eşim nefret ediyor, anlamıyorum diyor. Yazıyı mı okuyayım, ona mı bakayım diye. Ama artık ben alıştığım için benim için aslında öyle daha güzel geliyor o film. Diğer türlü böyle Türkçe, Türkçe dublaj yaptıkları zaman ne bileyim pek hoşuma gitmiyor. Ama şöyle güzel, romantik mi bulayım yoksa bilim kurgu mu? Böyle bir düşünüyorum. Böyle kızlar. L C Waikiki'de çekim yapamadım. Aşırı kalabalıktı. Aşırı hem de. E, Madame Coco'ya gittim. English Home'a da gittim. Orada da çekmedim. Hem kalabalıktı hem de fiyatlarda hani herhangi bir indirim bir şey yoktu. Zaten uçmuş gitmiş fiyatlar. English Home'un çok fazla nedense. Onu da niye öyle oldu ki acaba? Madame Coco'da mesela bir alana bir bedava be-, bedava var. Bütün o cam ürünlerinde oldu. Madame Coco'da bir bardak serisi çıkmış. Şimdi e, bir arkadaş böyle link verirken gördüm. Bayıldım o bardaklara. Şöyle büyük kocaman. Böyle çok da tarz. İsterseniz yarın eğer çıkarsanız Madame Coco'ya bir uğrayın. Sade böyle buzlu gibi duruyor ama çok güzeldi.
Niye çekmedim ki aslında ben size? Bilmiyorum. Bugün böyle dışarıda inanın gezdim, dolaştım ama hem birazcık böyle spor yaptım. Hani yürüyüşümü yapayım en azından. on bin adım yapamadım. E bir de hava da erken kararıyor. Neyse geldim. Allah'tan yemek hazır. Böyle yemek hazır olunca var ya mis oluyor. Kuru fasulye kızlar enfes olmuştu. Yani Zehra'ya tekrar herhalde sipariş vereceğim. Bir iki kilo daha alayım. Onu da dondurucuya atıyorum. Korkuyorum çünkü böceklenir diye. Aslında bir ara ben yarın Hüsniye'me uğrayayım. O da böyle, e, ufak bir rahatsız. E, hem bir geçmiş olsun dilerim. E, hem de yap-, yaptığım keklerden de götürürüm. Yapabilirsem inşallah bir poğaça da yapsam aslında çok güzel olur. Poğaçayı çok seviyor. Benim yaptığım poğaçayı özellikle. Kızları da. Bugün de Elif'in doğum günü. Ona da mutlu yıllar, mutlu yaşlar diliyorum. İnşallah hedeflerine ulaşır. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde Elif'ciğim benim. Beni de izliyorsan sana da buradan yeni yaşını kutluyorum. Öpüyorum seni yanaklarından tatlım benim. Bir günün daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Yorum yapan elleriniz dert görmesin. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun hepinizden desteğiniz için de. Kanalıma abone olmadan izleyen izleyiciler de bilmiyorum beni buraya kadar izlediniz mi? Genelde hep bunları kapanışta diyorum. Ee, kanalıma gelip abone olursanız, destek olursanız da çok sevinirim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İnegöl'den hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler.